Y K S tercih döneminde sona yaklaşılıyor. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Isparta Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Nurdan Kuşat ve Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Gönen Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Murat Çileker, üniversite adaylarının tercih süreciyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Isparta Meslek Yüksekokulu hakkında bilgi veren Profesör Doktor Kuşat, üç artı bir uygulamalı eğitim modeliyle öğrencileri iş hayatlarına hazırladıklarını söyledi.
Aslında biz sosyal bilimler ağırlıklı bir meslek yüksekokulu'yuz. Öncelikle bunu paylaşmak isterim. Ee, bu çerçevede yedi tane bölümümüz, toplamda on iki tane programımız görünüyor. Bu yedi bölümü saymak gerekirse içerisinde dış ticaret var, finans, bankacılık ve sigortacılık var, muhasebe ve vergi var, tasarım var, pazarlama ve reklamcılık var, yönetim ve organizasyon var, otel, lokanta ve ikram hizmetleri var. Yani e, alabildiğine her alanda e, bölümlerimiz yer alıyor sosyal bilimler için düşündüğümüzde. E, bunlar bölünerek içinden programlarımız da çıktığında işte lojistik olsun, insan kaynakları olsun, sağlık kurumları olsun, halkla ilişkiler gibi gibi bir sürü e, aşçılık e, pek çok farklı alanda yer almamızı sağlıyor açıkçası. Meslek Yüksekokulu çerçevesinde üç artı bir dediğimiz bir eğitim modeline sahibiz. üç artı biri şöyle kısaca özetleyebilirim. üç dönem boyunca, yani birinci sınıfın ilk iki dönemi, ikinci sınıfın ilk dönemi olmak üzere üç dönem biz burada e, teorik olarak kendi çabalarımızla öğrencilerimizi eğitiyoruz. Ve üçüncü yarı yılın sonunda dördüncü yarı yılda öğrencilerimizi e, işletmelere yönlendiriyoruz. Tam bir dönem boyunca, yani öyle staj gibi düşünmek bence hata. Çünkü staj dediğin otuz gün olur. Biz öğrencilerimizi bekliyoruz her zaman olduğu gibi. Buyursunlar gelsinler.
Gönen Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Murat Çileker de Meslek Yüksekokulu'nun bölümlerini üniversite adayları için anlattı.
Bizim güzel sanatlarla ilgili bölümler var. Yani sanat ve tasarımla ilgili bir bölümümüz var, programlarımız var. Bir de ayrıca sosyal içerikli programlarımız var. İkiye ayrılıyor aslında. Ama daha çok ağırlıklı olarak sanat ve tasarım alanında biraz daha ağırlıklı. E, tabi bu, bunları açacak olursak eğer tasarım bölümümüz var. Tasarım bölümünün altında moda tasarımı programımız var. Onun dışında el sanatları bölümümüz var. El sanatları bölümünün altında da kuyumculuk ve takı tasarım var. Çok önemli bir e, program bence. Ben önem veriyorum. Ve mimari dekoratif sanatlar programımız var. Bizim ayrıca e, büro hizmetleri ve sekreterlik bölümümüz var. Tabi bunların altında bazı programlarımız var. Çağrı merkezi hizmetleri programımız var. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı programımız var.
Bunun haricinde finans, bankacılık ve sigortacılık bölümümüz var. Bunun altında da bankacılık ve sigortacılık programımız var. üç artı bir sistemi var tabii ki.
Var.
Yani üniversitemizin genel teması bu olduğu için, yani uygulamalı bilimler üniversitesi. Hı hı. Dolayısıyla uygulamaya çok önem veriliyor. Ee, bu açıdan da üç artı bir sistemi genel olarak yani bütün üniversitemizde yaygın. Hepsinde var hemen hemen. Hı hı. Bir iki kişi yer hariç. İki yıllık üç, üç dönem okula geliyorlar. Son dönem, yani ikinci sınıfta birinci ya da ikinci dönem çocukları bırakıyoruz tercihi durumlarına göre ya da bulabildikleri yere göre.
Hı hı.
Tercihi onlara bırakıyoruz. Bir dönemde dışarıda kendi alanlarıyla ilgili bir iş yerinde eğitim görüyorlar. Yani insanın böyle iki üç senelik, dört senelik bir süreçte yaptıkları tüm hayatı boyunca ne yapacaklarını aslında belirliyor. Ne kadar rahat yaşayacaklarını belirliyor. Ya da hangi ortamda yaşayacaklarını belirliyor. Dolayısıyla bu süreçteki çalışmaları, kendilerini yetiştirmeleri, tercihleri tüm hayatlarını etkileyecek bir dönemeç diye düşünüyorum. O açıdan çok önemli. Ona dikkat etsinler.